Evrensel demokratik ilkeleri sahiplendiği ölçüde anlamlı bir birliktir. Biz CHP olarak o evrensel demokratik ilkelere sonuna kadar sahip çıkıyoruz. Biz Avrupa dendiği zaman parçası olduğumuz bir coğrafyayı anlıyoruz. Avrupa'nın güvenliğinden bahsederken biz bizzat kendi güvenliğimizden, yani hepimizin güvenliğinden bahsediyoruz. Değerli yoldaşlar, nerede otoriterlik yükseliyorsa, onun karşısına demokrasi için omuz omuza mücadele edenlerin dikilmesi gerektiğini savunuyoruz. Korkuyu körükleyenlerin karşısında umudu, savaş isteyenlerin karşısında barışı, neoliberal vahşetin karşısında sosyal devleti, kapsayıcı ve sürdürülebilir kalkınmayı, yoksulluğun karşısında sosyal adaleti savunmaya devam edeceğiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Saygılarımı sunuyorum.